Evet, yine yeniden Onur Sürücü kursunda sizlerle beraberiz. Bugün de Sinem Hanım'la beraberiz. Ağzından ses çıkmıyor kızın ya. Dokunmasan böyle karıncaya bile ezmez.
Evet.
<laughs> Senin bu sakinliğin nereden geliyor? Anneden babadan mı?
Hiçbirinden sanırım.
Öyle mi?
Evet.
Ha, sen...
Terazi burcuyum. Dediler ki 25'inden sonra açılırsın. 25 bekliyorum ben de.
Öyle mi? Hiç
25'ten sonra daha böyle deli dolu oluyormuş.
öyle mi? Hiç...
Teraziler.
Çok sakin ya. Şöyle böyle cımbızla ağzından laf alırız, dokunmasan sesini çıkarmaz, hiç rahatsız etmez.
<laughs>
<laughs> Kardeşin var mı senin Sinem?
Abim var.
Abin nasıl? O da öyle mi?
Yok, o benim tam tersim.
Tam tersi.
Konuşur, herkese selam verir, her yerde tanıdığı vardır.
Öyle mi?
Evet.
Ha, sen böyle çok...
Hiç benzemiyoruz.
Evet, benzemiyorsun. Ben tam zıttı gibi.
<laughs>
Çok sakin ya, sesini çıkarmıyor arkadaşlar. Gayet naif, tatlı. Ama arada konuş diyorum böyle, ona şey yapıyorum ama yok. <laughs> Tepki yok. <laughs> Peki Sinemciğim, bu arada sen de minik minik ilerle. Sen ne yapıyordun? Okuyor muydun? Neler yapıyordun?
Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik.
Matematiği de seviyoruz o zaman.
Ticaret.
Aha, değil mi? Ticaret ve işletmecilikte de yine biraz var matematik, işletme ve ticaret.
İşte muhasebe falan.
Değil mi? Muhasebe, hı hı, ön muhasebe, genel muhasebe falan. Seviyor musun peki? Nereden böyle bir şey istedin?
Ben normalde havacılık yönetimi istiyordum.
Hı hı.
Bir ara uçağa, hostesliğe falan çok takmıştım. <clears throat> Biraz da şey var, yükseklik korkum var ama edebiliyorum uçağa falan. Dedim ki madem hani şey yapamıyorum, bari dedim yönetmeliğinde çalışayım. İşte havaalanının en üstünde, altındaki insanları yönetiyorsun.
Hı hı.
O geçen sene olmadı. Onun puanı daha düşüktü ama gelmedi. Geçen sene biraz sıralamam kötüydü.
Anladım.
Bu sene fikrim değişti.
Bu sene?
Ben TikTok'tan gördüm. Bir tane kız konuşuyordu bölüm hakkında. Dedim ki ben bunu yaparım. Araştırdım. Sonra yazdık. Bilgi Üniversitesi çıktı. 4 yıllık.
Ha,
Bir yılda hazırlığı var. Toplam 5 yıl.
5 yıl. Peki nasıl? Çalışma alanın nasıl orada?
Okulda mı yoksa mezun olduktan sonra mı?
İş. Mezun olduktan sonra iş.
Mezun olduktan sonra ben şeyde limanda gümrükte çalışmak istiyorum.
Ha, limanda çalışmak istiyorsun.
Evet.
Anladım. Benim baba da makine mühendisiydi. Uzak baş mühendisi limanlara gelirdi. Acaba o tarz gemilerde mi yoksa normal böyle kıyı emniyetinin olduğu şeylerde mi düşün?
Kıyılarda.
Ha, o şekilde düşünüyorsun. Anladım. Her şey hayırlısı olsun senin için. Demek ki fikirler de değişebiliyormuş.
Evet.
Değişmiş.
Ama iyi ki de değişmiş.
Ha, iyi ki de değişti.
Şu an diyorum ki yani iyi ki yazmamışım.
Değil mi?
Olmamasında bir hayır varmış.
İşte aynen inşallah. Tabii insan böyle hayatında bazı şeyler gibi görür ama sonra hayra döner. Bizim hayatlarımızda öyle olsun inşallah diyelim ama öyle zaten. Her hayırda, her şerde bir hayır vardır deriz. Hayırlısı olsun. Peki tatlım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Peki.
<laughs>
Biz de o zaman sana sınavda ve hayatta başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun. O da aynı zamanda arkadaşlar gayet iyiydi. Direksiyonda hiç zorlanmadım. Sadece kendine güvenmiyor.
Bir de vitesi 2'de bırakıyorum.
Yani evet, onu herkes yapıyor.
<chuckles>
O önemli değil ama şu var. Yani ben senin direksiyonunu hakimiyeti hiç uğraşmıyorum. Sen kendin yaptın. Kabiliyetlisin yani. O genlerinde şeyin ruhunda vardı, öyle söyleyeyim. Gayet iyiydin. Gayet başarılı. İnşallah sınavı geçer.
Hocam sağ olsun.
Yok estağfurullah.
<chuckles>
Sen de kabiliyetlisin. İnşallah sınavı geçersen bunun geçerek de bunu taçlandırırsın diyelim.
İnşallah.
İnşallah. Peki arkadaşlar, seviyoruz sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.